Yolun açık olsun oğlum. Dualarım sizinledir. Var olasın ana. Orhan Bey. Müsaade edersen ben de gelmek isterim. Yolların çetinliğini iyi bilirim. Var olasın İmbar. Gelesin. Ağabey. Ağabey. Ben de seninle geleceğim. Seni bu vaziyette asla yalnız koma. Bacım. Sen burada kalasın. Ananın sana ihtiyacı var. Anne. Gitti Gonca Hatun'u yalnız koymak olmaz ha. Abi, ateşe gidersin. Şuncacık atla. Orhan Bey. İşittim ki sevda ateşini yakmaya gidermişsin. Müsaade edersen ben de seninle ateşe atlamaya varıp. Var olasın Yusuf Bey. Gelesin. Haydi atla. Hadi Sarca, sen de git. Ha bırak. Şimdi Yusuf kendini ateşe attı de. Ayrıla Sarıca Bey. Sen de mi gelirsin? Şimdi böyle bir vazifede seni yalnız komak bize yakışmaz Orhan Bey. Seninle. Eyvallah. Gelasın. Sağ ol ana. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yolun açık olsun. Ee Bala Hatun? Şehzade nereye gider? Demeyeceğim mi daha? Gelinimi getirmeye gider. Hasal Hatun. Kızım. Tez babana haberci çıkar. Orhan Ataş'ı yalnız göndermek içime sinmez.